Merhaba New World severler. Bugün sizlere İRON HİDE ve SCARHİDE farmını göstereceğim. Aynı zamanda üstünüze düşen birisine bir kilavlarda burada şu anda para ediyor. Az da olsa en azından üç beş geliri var. Onun haricinde asıl amacımız İRON HİDE ve SCARHİDE farm olacak. Lokasyonumuz şu anda Ebon Scale'de. Buradaki festival ışınlanırsanız daha yakın. Buradan böyle gelirseniz buraya. Ben buradan başlıyorum. Rotasyonu baştan sona kadar göstereceğim. Tekrar başa geldiğimde buradaki bütün sürünün hala sizi burada bekliyor olacağını göreceksiniz. Buranın ekstra farmı olarak dağlarında Star Metal ve burasında Silk bulunmakta. Bunları da toplarsınız. Size ekstra bir gelir olur tabii ki de. Ben topluyorum şahsen. Rotasyonu şimdi size hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Rotasyonu siz kendiniz kafanızda değiştirip biçimlendirebilirsiniz. Ama benim kendi döndüğüm şekilde size göstereceğim için umarım aynı şekilde yaparsınız. Daha çok verim alacağınıza inanıyorum. Ee, rotasyona başlayabiliriz. İyi seyirler.
Başa geldik. Aynı şekilde bütün moblar aynı yerinde duruyor. Ben önce bizonlardan başlıyorum. Çünkü kaçıyorlar. Kaçmamaları için bizonlardan başlıyorum. Rotasyon kısa ve öz. Daha anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Yukarı çıkıp aşağı iniyoruz. Onun için anladığınızı düşünüyorum.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Rotasyonumuzun sonuna geldik. Zaten çok kısa ve öz. Buradan aşağıdan başlıyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz. Buradan dağdan aşağı iniyoruz. Yoldan tekrar aşağı. Çok basit bir rotasyon. İsme bir e, ayrıca SCARHİDE, ayrıca de İRON HİDE elde ediyoruz buradan. Ben saatte otuz sekiz K falan kasıyorum. Tek yemekte daha doğrusu. Sizin de kasabileceğinize inanıyorum. Gelin deneyin, görün. Kendi sunucunuzda İRON HİDE değerli mi değersiz mi? Ama benim olduğum sonuçta şu anda değerli olduğu için yaklaşık altı yedi senedir aynı rotasyonda dönüyorum burayı. Hiç şaşmaz. Hep böyle dönerim. Hep böyle dönerim yani. Araya da bir iki insanın girmesinin imkanı olmayan bir slot yani. Deneyin görün derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çekmediğim, çekmemi istediğiniz, istediğiniz başka bir slot rotasyon isterseniz onu da çekerim tabii ki de. Her gün de yeni video atmaya çalışıyorum zaten. İyi farmlar dilerim, bol kazançlar.